Halil Ö yönetimindeki yetmiş sekiz S sıfır sıfır seksen iki plakalı servis minibüsü sürücüsünün kontrolünü kaybetmesi sonucu şarampole yuvarlandı. Kazada sürücü yaralanırken ihbar üzerine olay yerine jandarma ve yüz on iki acil servis ekipleri sevk edildi. Sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından yaralı ambulansla Karabük Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Kaza sırasında araçta işçilerin bulunmamasıyla facianın önüne geçilirken jandarma ekipleri kazayla ilgili inceleme başlattı.